Tamam. Burası 300-350 yıllık bir yapı. Çamaşırhane olarak yapılıp 1985'e kadar da kullanılıyor. Yapım sebebi ise evlerde su yok o dönemlerde. İnsanlar ya bir dere kenarına gidecekler çamaşır yıkamaya ya da böyle yapı varsa buraya gelip burada yıkıyorlar. Bütün köylü de gelip burada yıkıyor. Bir ön bilgi olarak veriyorum, çamaşırlar da burada taşın üzerinde yıkanıyor. Burayı yapıp köye bağışlayan da Bektaşi bir ailedir. Bektaşi kültüründe 12 imam öne çıkar. Onlar da bu taşa 12 imamı simgeliyorlar. Burayı 12 köşeli yapıyorlar. Köşelerden bir tanesi burasıdır. Şöyle çizgi şeklinde aşağı doğru da devam ediyor. Bir diğer köşe burasıdır. Bunların gibi böyle toplamda 12 tane köşe ve kenardır. Şu üstteki çizgilerin köşeyle ilgisi yok. Bazıları da tesadüfen çakışmıştır. Şu tarafa geçelim. Burada bir başka özellikse şuradan taşın üzerinden bir seviye aldım. Bu tarafa doğru geliyorum. Elimle taşın arası açılmaya başladı. Buralara geldiğim zaman da daha da fazla açılacaktır. Bunun sebebi de insanların boyu düşünerekten tasarlanıyor burası. Çamaşır yıkarken kısa boylar için bu taraf, uzun boylar için de karşı taraf olarak dizayn ediliyor. Sosyal yerlerden biridir burası köyün aynı zamanda. Kalabalık geliyorlar. Kazanları ve yeteri kadar odunları getirip suları burada ısıtıyorlar. Buraya da çamaşırları açaraktan üst üste koyup tokaç ismini verdiğimiz bu ahşapla vurarak yıkıyorlar. Deterjan olarak da kül, odun külü kullanılıyor. Burada bir başka ayrıntı da taş kenarlarından ortaya doğru, merkeze doğru da bir eğim halindedir ve de kirli sular ortaya verilmiştir. Ortaya vermelerinin sebebi de taşın etrafında aynı anda bir sürü insan çamaşır yıkarken kirli suları birbirlerine karışmaması için verilmiştir. Ortadaki delikten akan sular da taşın altından dışarıya bahçeye çıkıyor. Burada da yıkama işlemi tamamlandıktan sonra 3 köşede 3 tane kurna diyoruz, oluk da diyoruz onlara biz. Oralarda da dağdan gelen temiz suyla durulama yapılıp çamaşırlar bahçeyi de kuruması için asılıyor. Bu kurnaların bir diğer özelliği de hacimleri, yani büyüklüğü hepsi birbirlerinden farklıdır. Sebebi de insanların çamaşır miktarları da farklı olacağından çamaşırı az olan küçüğünü, çok olan da büyüğünü kullanacak. Kapıya yakın olan en küçükleri, çaprazındaki ortancı, diğer köşedeki de en büyükleridir.
Burada da duvarda yörük ağaları fotoğrafları var. Biz köyde senede bir defa bir etkinlik yapıyoruz. Festival. Adına da köy gün diyoruz. 3 gün 4 gün sürüyor. O günler boyunca da bir maddi gider oluşuyor. O günkü giderleri karşılayan kişiye de ağa diyoruz. Sponsorluk yapan insanlar kısacası. Bir de şartımız var yalnız. Ağa olmak isteyen kişi mutlaka bu köylü olacak ama. Yani her parayı veren düdüğü çalamıyor bizim köyde diyelim.
Yerlisi olması gerekiyor.
Evet, yerlisi olması gerekiyor. Ama son 3 senedir de pandemiden dolayı yapamadık maalesef. Şu kapının olduğu yere kadar gelin.
Normalde hangi günler oluyor?
Ağustos sonu, Eylül başı gibi. Çok net bir tarih değil ama yani o günlere yakın bir zamanda belirleniyor. Burası da dağdan gelen suyun geliş yönüdür. Şu anda burada metal borular var. O dönemlerde bu metal borular henüz yok. Künk boru denilen pişme topraktan yapılma borularla geliyor su dağdan buraya. Ve yine bu sistem içerisinde de buradaki taş kullanılıyor. Taşı da dört tarafından deliyorlar. Görevi de taşın gelen suyu sağdaki ve soldaki çeşmelere yönlendirmek. Yani şurada T harfine benzeyen bir boru var. O dönemlerde o T'nin görevini buradaki taş yapıyor.
Taş yapıyor.
Evet.
Taş.
Yaklaşık 70 yıl önce de bu metal borular kullanmaya başlanıyor. Taş da kenara geliyor burada. Karşı tarafta havalandırmadan bahsedeceğim. Bu binaya havalandırmayı tek taraftan yapıyorlar. Diğer taraflarda yoktur, bir tarafta vardır. Sebebi de ceylan yapıp insanlar hasta olmaması içindir. Ve de yüksekten yapılıyor, çatının hemen altından. Burası buharlı bir ortam, sıcak hava yükselerek gidecektir. Oradan kolayca dışarıya çıkması sağlanıyor. Çamaşır yıkayanlar akşam karanlığa kalırlarsa da aydınlatmayla duvar içerisinde nişler vardır. Oralara ışık kaynaklarını koyarak sağlıyorlar. Bu taşla ilgili bir bilgi daha vereceğim. 12 kenarlı olduğunu söyledim. Gelişi güzel bir 12 kenar değil. Tamamen düzgün, geometrik bir 12gendir. Bir başka deyişle de söylüyorum. İki tane köşe arasındaki şu mesafeler eşittir birbirlerine. Suyun ortaya gitmesi için verilen eğim de 2 derece ile 3 derece arasında değişiyor. Yani 300-350 sene önce matematiği, geometriyi kullanaraktan bu köyde böyle bir çamaşırhane yapılıyor. Üç köşede 3 tane kurna olduğunu söyledim. Dördüncü köşede yoktur. Bir tane odun var, oradan bahsediyorum. Oranın görevi de başkadır. Burası 12 kenar ve de 12 kişiliktir. Yarın çamaşır yıkamaya gelecek olanlar da bir tane odun getirip buraya bırakaraktan rezervasyon yapıyorlar. Geldiniz buraya, 12 tane odun varsa kusura bakmayın yarın dolu burası, siz de bir başka gün gelin mesajı veriyor.
12 gün sonra.
Hayır.
Ya bir ertesi gün. Ha, 12 kişi aynı anda.
Yarın için 12 tane odun varsa dolu burası, siz de bir başka gün gelin mesajı veriyor.
Anladım. Anladım.
Türkiye'nin değişik yerlerinde çamaşırhaneler var ama buradakinin özelliklerini karşılayan ikinci bir çamaşırhaneyi şu ana kadar ne gördük, ne duyduk, ne de biliyoruz.
Türkiye'de bir ilk diyebiliriz.
Çamaşırhane var, yanlış anlaşılmasın. Bu özelliklerde.
Bu özellikle Türkiye'de ilk.
Evet, evet. Yani ben arkeolog değilim ama yani şu ana kadar kendi çapımızda yaptığımız araştırmalarda henüz buna benzeyen bu özelliklerde ikinci bir çamaşırhane görmedik. Sorunuz varsa cevaplamaya çalışacağım.